Merhaba arkadaşlar, Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir video ile daha sizlerle beraberiz. Evet, şöyle üretimhanemize doğru ufaktan yol alıyoruz. Şöyle bir de etrafı göstereyim size. Evet, burası benim üretimhanem arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik ve üretimhanemize geldik. Kusura bakmayın arkadaşlar, geçen video elimdeymiş, bir anda kapanmış, ben de konuşuyorum. Baktım video kapanmış. Tekrardan hepinizden özür dilerim bu konu hakkında. Evet, kür geçiyoruz bildiğiniz üzere kuşlarımıza. Bugün probiyotik günü, Entrobak verdim. Kombimix bitti artık, üç gün üst üste geçtik. üç günde probiyotik geçeceğiz. Peşine üç günde multivitamin geçeceğiz arkadaşlar. Maşallah çiftlerimizin durumları gayet iyi. Şu anda evet, bazıları ilk kuluçkada, bazıları ikinci kuluçkada arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kürü kuluçka arası geçiyorum genelde. Yani kırk beş gün dedim ama elli gün olur, elli beş gün olur, altmış gün olur. Herkesin kendine göre bir üretim programı var. Ben de kuşlar ilk kuluçkadan çıkmak üzereyken, ikinci kuluçkaya hazırlanırken kürümü geçiyorum. Yani her kuluçka arası. Yine kuşlarım daha dirençli, daha sağlıklı kuluçkaya girsinler diye. Evet, bu arada gayet keyifleri yerinde hayvanlarımızın. Mama vermiştim. Mamaları bitirmişler neredeyse. Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. E, amacım elimden geldiğince sizlere faydalı olabilmek. Bilgi paylaşımında bulunabilmek. Umarım faydalı oluyordur. Mamayı severek yiyorlar tabii. Hepsi.
Yani üretimde mama olmazsa arkadaşlar bence üretim fazla ilerlemez. Mecburen siz de kuşlarınıza mama verin. Yani içeriğine siz karar vereceksiniz tabii ki ne katacağınıza. Dediğim gibi her üretimhanenin farklı programları var. Yani her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi var. Benimki de bu şekilde. Yuvalarımız maşallah gayet iyi. Yavrularımızın durumları. Artık iyicene vasıf almaya başladılar hayvanlarımız. Gösterecek olursak çok güzel vasıflı yavrular geliyor. Maşallah bebelerimiz arkadaşlar. Hepsi artık yavaş yavaş renk almaya başladılar. Bunlar yakında yeme iner arkadaşlar. Şöyle rastgele yuvalıklarımızdan bakalım. Evet, buradaki yavrularımız da artık iyicene tüylendiler. Şöyle yuvayı alabilirsek. Evet arkadaşlar. Bir tane sökümüz geliyor. Bir tane klasik yeşilimiz var. Bir tane mavi opalimiz var. Maşallah. Kursakları da gayet dolu. Evet, bunu tekrardan yerine koyalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu işin sırrı mamada bitiyor. Yani siz mamayı ne kadar içerikli yaparsanız, ne kadar taze yaparsanız kuşlarınız da o şekilde yavrulara çok iyi şekilde bakarlar. Yani genelde tüylenmiş olanlardan size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle şuraya alalım. Bunu da maşallah. Bir tane spangle geliyor.
Evet, burada yine bir tane grimiz var. Maşallah bu da vasıflı olacak Serhat'a. Evet, burada yine bir tane mavi geliyor. Mavi beyaz yüz. Bir adet de opal var arkadaşlar. Bu da mavi. Dediğim gibi yavrular gerçekten beni tatmin etti bu kuluçkada. Umarım her kuluçkamız böyle olur arkadaşlar. Ay. Yuvamızı tekrardan yerine koyalım. Evet, burada D F yavrularımız var. Onları da şöyle size ufaktan göstereyim. Bir tanesi yuvanın ağzında. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Yuvamızı içeri aldık. Evet arkadaşlar, D F yavrularımız. Maşallah bunlar da gayet vasıf şeyleri yerinde. Hepsi de erkek arkadaşlar. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Gördüğünüz üzere D F'lerimiz de artık hazır vaziyete geldiler. Evet, tekrardan şöyle yuvamızı yerine alalım. Evet, birçok yuvamız dolu. Tabii diğer yuvalarda daha ufak yavrular var. Onları da tüylendikçe size göstereceğim arkadaşlar. Herkese hayırlı üretimler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, saygıyla kalın.